Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yip yeni video sizlerle arkadaşlar başarılı ve güzel güzel ve karizmatik başarılı olunca aklınıza yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya toplayarak sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, abone olma unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.